Run.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Yani uzun süredir PUBG Mobile videosu çekmiyordum. Yani ben de açıkçası çekmeyi özledim. Yani bugün PUBG Mobile'da Pochinki'ye atlayacağız. Uzun zaman sonra PUBG'de bakalım neler yapacağız. Ben de çok merak ediyorum. Daha fazla PUBG videosu istiyorsanız arkadaşlar, PUBG Mobile videosu istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı şimdiden unutmayın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım cidden. Hadi bakalım. Şöyle atlayalım abi. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye iniyoruz. Yani Pochinki'ye de bir iki adam atladı karşımızda. Evet, şöyle inişimizi gerçekleştirdik. Hemen silahımızı bulmamız lazım. Evet, tabanca bulduk. Tabancayla takılıyoruz. Adam var mı bu arada? Hiç bir fikrim yok. Hemen şuradan eşyaları alıp bam güm dalmaya başlayacağım. Yani bakalım neler yapacağız. Şöyle hemen çantamızı da alalım. Bu arada arkadaşlar çantayı beğendiniz mi yorumlara yazabilirsiniz. Yani yeni aldım bunda. Böyle tatlı bir çanta oldu. Bayağı da güzel. Bu arada şurada silah gördüm. Onu ben neden almadan atladım ki? Anlamadım. Neyse gidelim hemen alalım. Abi o da mı tabancaymış? Şaka olmalı ya. Evet, hemen şöyle sağdan sağdan başlayalım. Millet ölmeye başladı. Bugün yani bir fikrim yok kaç kill alsam diye. O yüzden ben de çok merak ediyorum kaç kill alacağımı. Abi tabanca ne ya? 4-5 tane tabanca bulduk. Şaka olmalı. Evet, 6 oldu. Bu arada aşağıda bir kask gördüm. Onu alacağım. İkinci level olması lazım. Ha, şükür. Uzi buldum. Uzi hiç yoktan iyidir en azından. Şöyle tabancayla takılmaktansa. Evet, 2 level kaskımızı da aldık. Adam var mı etrafta? Var, şöyle çaprazlama çatışıyorlar. Hemen onlara gidelim. Evet, bensiz kapışma olur mu kardeşim? Neredesiniz? Evet, bir an sessizlik oldu. Burada birileri var da. Şimdilik sessiz gidiyor. Şurada bir gerekli bir şey var mı? Şunu aldık. Evet, sessiz hala. İlla biz de alacağız. Galiba şu solda da biri koşuyor. İleride ama bayağı ileride o. Tamam, duydum. Burada bir yerdesiniz. Acaba bir havaya ateş mi açsam? Aa, çıktı biri. Gördüm. De şu evde de birileri var. O yüzden tehlikeye atacağım kendim şimdi. Etraf adam kaynıyor. Evet, biri şu önümdeki eve girdi. Şurada da biri var. Hemen duvarın arkasına geçmem lazım. Tamam. Evet, bir bomba sallasam mı? Aha, atladı.
Ve atla atmaz öldü. Atlar atlamaz öldü. Şöyle bir sargı bezini alalım. Bu arada şu adamda ihtiyacımız olacak bir şey var mıymış? Ben de diyorum neyle tarıyor? AKM ile tarıyormuş. Hemen al al al. Şimdi şu evlerden birinde de bir adam var. Onun sesini de duydum. Ama tabii nerede? Sıkıntı orada. Arkalanmayalım da. Şu sağdan doğru gitsek aslında güzel olur. Hadi kardeşim bak atlaya atlaya geliyorum. Evet temiz gibi arkadaşlar. Kimse yok gibi görünüyor. O zaman biz de okula mı gitsek acaba? Okulda yaklaşık 1000 metre. Aslında gidebiliriz ya. Aynen gidelim. Evet arkadaşlar tam gidiyordum. Arkada çatışma sesi gördüm ve bot. Kardeşim botluk iyidir de şuradan da ses geldi arkadaşlar. Onu da duydum. Bot da tam bana zamanında sıktı ha cidden. Diğerlerine bakıyordum. Adam tam zamanını kollamış gibi bir şey oldu. Şurada hemen sargı bezi dönüp gideceğim. Şöyle ağrı kesicimizi de içelim. Evet arkadaşlar dalabiliriz artık. Yani abi dur sakin sakin sakin. Nereden sıktın? Nereden sıkıyorsun kardeşim? Aa gördüm seni. Kardeşim bir an duvara sıktım ya. Heyecanlandım. Yani ilk maçım bugün. Videoda heyecanlanırken ölüyorduk az kalsın. Abi biri daha sıkıyor, biri daha sıkıyor, bir saniye. Abi kıl payı ölüyorduk. Bu ne ya? Herkes bir anda daldı. Bir saniye kit dönmem lazım benim. Çok tehlikeli yerdeyim. Sesi duyan geliyor. Böyle bir şey olamaz. Evet. Çok heyecanlı maçlar geçiyor arkadaşlar. O yüzden bir like'ınızı alırım. Yani bu kadar heyecanlı geçeceğini ben de tahmin etmemiştim. Şunlar bir adam beleşten bize getirmiş oldu. Şu bot gibi adamın loot'una da baktık mı hatırlamıyorum. Ha aynen buna bakmıştık. Şimdi başka gelen yoksa ben gidiyorum. Gelen var mı? Bekleyeyim mi? Evet beklememe gerek yok galiba. Gelen olmayacak. Bu arada okulda bayağı uzak yere yapmışlar. Yani şuna bakar mısınız? 700 metre var ya. Oraya koşa koşa ciğerlerimiz söner bence. Buraya gelen yok değil mi başka? Tamam. Durakta yolcu kalmasın. Neyse evet gidelim. Bu arada redstone'a doğru gidiyorum. Yani kırmızı alana doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım. Çok tatlı güzel bir 4 kill'i geride bıraktık açıkçası. Yani ben kill rekoru falan beklemiyorum ama yani kendi rekorumu geçebilirim belki. Yani 5 kill miydi neydi? Onu da zaten yapmıştık.
Hadi bakalım. İnşallah kafamıza redstone'dan bomba düşmez. Düşerse kötü olur. Evet arkadaşlar, ben tehlikeye almaktan vazgeçtim. Şimdi kafamıza redstone'dan bomba falan düşer de sıkıntı çıkar. Şu evlere birine girebilirsem gidecektim ve kırmızı bölge geçti. Burada kimse var mıdır acaba? Beyler ses soluk yok. Kimse yok galiba. Ya da biz göremiyoruz değil mi? Aa, gördüm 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 gördüm. Sakin. Kaçıyor. Bir saniye, bir onu öldürürüz biz de. Şöyle bir sakin gidelim biz yine. Bu arada şu tarafa bir yere şey düştü. Drop düştü galiba. Şimdi o adam kaçamaz. Önümde olması lazım. Şurada bir yerde. Aa, orada gördüm. Kayalıkların oraya gidiyor. Sıksam aslında sıkarım da. Adam çok kaçtı ya. Burada başka adam yok değil mi? İki tane adam olmasınlar da. Kardeşim bizi de bekle ya. Okulda bu arada sağımızda kalacak. Güzel. Şimdi bu adam nereye gitti acaba? Aha, sıkıyor. Bize mi sıkıyor? Yo. Kimle savaşıyor bunlar? Galiba bu da bot. Aa, gördüm, tamam, sola geçti. Kardeşim çık da kapışalım ya. Duvara sıkmak istemiyorum. Tamam, çıktın. Önümdesin. Ve ölüsün. Şunları ver bana bakayım. Oo, 3 seviye kaskım varmış. Keşke kafana sıkmasaydım. Şöyle bir eve girelim. Yani kırmızı bölgedeyiz. Bir enerji içeceği falan içelim. Rahatımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar demin ki öldürdüğümüz galiba bot değildi yani. Tam silahına atlayacaktaki biri geliyor. Evet, şu eve girdi arkadaşlar. Biraz ayak sesi dinledikten sonra önümde gidiyor. Şöyle atlayıp bir çılgınlık yapıp Allah, bir an kastı, yine ölecektik. Ve 6 kill aldık arkadaşlar. Vay be, baya güzel gidiyoruz ya. Şans eseri. Yani FPS'i yükselttiğim baya güzel oldu bu arada. FPS'in yükselmesiyle biraz daha en azından daha iyi oynamaya başladık. FPS önemli arkadaşlar ya. Yani 20 FPS'te oynamak var, 50 FPS'te oynamak var. Şimdi bir değişiklik var. Şimdi başka burada gelen yoksa ben gideceğim. Dolmuşa binmek isteyen var mı? Ölmek isteyen var mı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şuna bir 3x'i takalım abi. Bir saniye, yanlışlıkla bir şeyi yere attık herhalde. Attık mı? Aynen atmışız. Al şunu. Ha, araba gidiyor. Ama çok uzakta ya. Dağa çıkıyor. Şimdi biz tam orta yerdeyiz sayılır. Şu tarafa doğru 400 metre gitmemiz lazım. O araba gelir mi acaba geri? Aa, gidiyor. Şurada bir yerde gidiyor.
Yani basmış gaza gidiyor. İsterseniz biz de ortaya doğru biraz daha gidelim. Yani burada başka gelecek olan kimseyi düşünmüyorum yani, gelmezler herhalde. Okulda belki bir kişi varsa bir kişi vardır. Ama sanmıyorum. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bir evlerin olduğu bir yere geldim. Burada biraz takılacağım, sonra gideceğiz. Birileri var mıdır diyeceğim de burada pek birilerinin olduğunu sanmıyorum. Şu çatıya çıkabilirim. Orada biraz bekleyeceğim. Yani kalmış zaten şurada 19-20 kişi. Şöyle gidelim. Evet, çatı bizimdir. Uzaktan gelen olursa nasıl olsa dürbün falan her şeyimiz tam tekmil var. Neyse, olmazsa gidelim. Kimsenin geldiği yok. Çarpışamayacağız yoksa. Beklemek de tabii bir yere kadar. Biz aksiyon istiyoruz, aksiyon. Çıkın. Karşımıza çıkın adamlar. Şimdi tarasam saçma olur etrafı. Kimse çıkmayacak mı? Aa, biri drop düşmüş yine. Drop'u koşmak da buradan saçma olur ama biraz. Yani yapacak başka bir şey yok. Okulun o tarafa düşmüş bu arada herhalde. Yani keşke okuldan okula gitseydik. Bir kişi için ben değmez diyordum ama. Gerçi okuldan da bayağı uzak. Abi bize araç şart ya, bu nedir? Ciğerimiz söndü. <laughs> Koş koş bitmiyor, bu ne? Evet arkadaşlar, drop'a biraz yaklaşırken bir adam gördüm orada. Aha, arabayla gidiyor. Kapışsam mı? Kapışalım abi. Abi yanlış sıktım ya. Çok saçma sıktım. Adam kaçtı. Adam beni noob sandı ya. Öyle böyle saçma bir şey sıkmadım. Kaçtı mı? Nereye gitti o? Adam ortadan kayboldu. Böyle bir şey yok. Şimdi hemen bir şu drop'a bakacağım. Drop'a bakmazsam yani üzülürüm, merak ettim içinde ne var. O adam geri gelebilir bu arada. Hızlı bir şekilde bakmam lazım. Evet, lootlanmış, direkt gitmiş. Uy, iyi ki de bakmışım. Yani gerekli bayağı bir şeyler varmış. Şuraya bir çıkalım. Tokilerin üstünü bir... Abi buralarda da bayağı kişi ölmüş ya. Bu nedir? Dur, sniper falan varsa alırız. Yok, hiçbir şey yok. Bu arada bir M24 falan bulsam güzel olurdu. Aa, arabanın biri daha gidiyordu. Abi arabalar gidiyor ya cidden. Millet işi biliyor. Bu arada araba lazım olursa bizim şurada araba var. Aha. Araba sesi. Sağa geçti. Şurada durdu galiba. Şurada bir yerde adam. Geri döndü galiba. Evet, ses yok. Buraya bir yere geri geldi kesin. Kapışmak istiyor o da. Ama nereye? Şimdi aşağı atlasam başka adamlara yem olmamak da istemiyorum. Alan ortadayız. Tamam, güzel yerdeyiz. Yani geçici bir süre de olsa. Ha, gidiyor. Bir tane daha gidiyor. Şimdi tarasam buradan çok saçma olur. Şu 4x'i ben bir hemen takayım. Evet, adamlar orada kapışır büyük ihtimalle. 11 kişi kaldı bu arada arkadaşlar. Yani şimdilik heyecan yok gibi duruyor. Atlasam bir baksam mı ya? Kimse yok gibi duruyor. Ses soluk da çıkmıyor.
Yani atlayıp bakmakta bir fayda var. Aynen, ben bir inip bakayım. İnşallah ölmeyiz. Abi direkt atladım. İyi ki bir şey olmadı. Şimdi alan geliyor. Abi benim gitmem lazım. Ben ne yapıyorum burada? Direkt koş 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 koş. Tamam, burası temiz gibi görünüyor. Kimse gelmemiş. Hatta şurada da biri ölmüş. Ona bakacak zamanım yok. Direkt arabayı alıp gitmem lazım. Aha geldi. Abi çok sıkıntıdayım. Adam sıksa ölürüm. Adamı sıkmaması lazım. Arkamda adam var. Ve şu arabayı almam lazım benim. Çok hızlı davranmamız lazım çünkü alan geçti bize. Adam inşallah bize sıkmaz. Tamamdır, geçtik biz. Adam da zaten kaçtı gitti nedense. Kapışmak istemiyordu galiba. Deminki adamdı büyük ihtimalle o. Şimdi biraz ortaya doğru gitmemiz lazım arkadaşlar. Bu arada 9 kişi kaldı. Sessizlik koruyor kendini hala. Adamın arkasından gitsem aslında olabilir ha. Ama çok riskli yaptığımız bir şey. Adam bir pusu atmış olsa var ya çok güzel tarar bizi. Ama sanmıyorum pusu attığını. Alan geliyordu çünkü. Gitmiştir diyecektim. Yok, yukarıda, tamam. Bir saniye. Bu araba mıydı o araba? Evet, bu burada niye durdu? Şimdi büyük soru. Önceden var mıydı? Değişik bir soru daha. Bakmak istemiyorum. <laughs> Yani bir an korktum. Kimse yok içinde. Abi gördüm. Tamam, gördüm. Onun önüne çıkmam lazım. Sol tarafımda bir adam var arkadaşlar. Yani onu alabilir miyim? Alırım bence. Önüne bir çıksam alırım bence. Yani alan bizim tarafa doğru dursun. Adamı alalım diyecektim. Bir saniye. Duracak burada yer. Şurada durabilirim. Şimdi o adam nerede? Aa, orada, tamam, gördüm. Şimdi yerimiz şimdilik iyi gibi arkadaşlar. Hatta şöyle sıksam geliş yoluna ama çok saçma olur ya. AKM var. Hadi bir sinip olsa neyse. Aa, sıkıyor biri. Hemen çatışma abi. Hemen çatışma. Bu arada arkamızdan da sıkıyor. Nereden sıkıyorsunuz abi? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Göstermemem lazım. Evet. Benim korktuğum da buydu arkadaşlar. Çapraz ateşe kaldık. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abi arabaya kaçmayacaktım ya. Çok acılı bir son oldu. Evet. Pusucular 2. Çok güzel adam yere çıkmış. Çapraz ateşe kalmaktan korkuyordum arkadaşlar ve çapraz ateşe kaldım. Diğer adam nereden sıktıysa o da sıkıyordu. Bu da sıktı. Yani garip bir şey oldu. Evet, neyse çıkalım olmazsa. Kaç kill almışız? 6 kill almışız. Tamam, güzel. Şöyle hemen geçelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. 10. olduk. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.